İşte kardeşlerimden biri elektrik elektronik mühendisi. Biri kamu yönetimi yüksek lisans mezunu. Şu an ikisi yanımda işsiz. E, Türkiye'de işsizlik sorunu var. Solucan gübresi işini beraber yapıyoruz. Bir düğündeydim. Halay çekiyorduk. Arkadaşımın bir tanesi bana halay çekerken işaret etti. Ben de halaydan çıktım. Dedi ki ihraç edilmişsin. Ertesi gün sabah onun sancısını yaşadım, sıkıntısını yaşadım. Okula gidememenin vermiş olduğu acıyı yaşadım. Devlet sadece bana vermiş olduğu maaşı kesti. Sadece bana vermiş olduğu kadroyu kesti. Benim öğretmenlik ünvanımı, psikolojik danışmanlık ünvanımı hiç kimse benden alamaz. Yani başımıza daha kötü ne gelebilir ki arkadaşlar? Mesleğimizden ihraç edildik. Açlığa mahkum edildik. Tüm haklarımız elimizden alındı. Pasaportlarımız e, elimizden alındı. Yurt dışı çıkış yasağı. Ya bankalar bile bize kredi kartı vermiyor. Bizi ağaç kabuğu yemeye mahkum eden insanlara karşı biz sesimizi çıkarmalıyız. Bu haksızlığı, bu adaletsizliği kabul etmemeliyiz. Bunun bir hukuksuzluk olduğunu dile getirmeliyiz. Ha bu illaki sokağa dökülelim, eylem yapalım, kıralım, vuralım, dökelim değil. İhraç olduğunuz, her gün gidip gelmekte olduğunuz okulunuza gidemiyor olmanız, o çocuklara dokunan, dokunamıyor olmanız tabii ki üzüyor. Ama sadece duygusal anlamda bir üzüntüye sokuyor. Bilişsel anlamda hiçbir zaman beni çöküntüye uğratmıyor. Bilişsel anlamda kesinlikle yani başarıya ulaşmanın temel şartı asla vazgeçmemeniz. Yani e, hayata yenilmeyin. Belki mesleki anlamda mesleğinizden e, haksız hukuksuz bir şekilde ihraç edilmiş olabilirsiniz ama hayata hiçbir zaman yenilmeyin. Mücadele azminizden vazgeçmeyin.